Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ee, bu oyunu bilenler bilir. Ee, bildiğiniz gibi bir tane dünya en zor oyunu var. Kazanlı, kazanlı çekiçle en, büyük, en yüksek yere çıkmaya çalıştığımız bir oyun. Onun Roblox'taki hali. Oyun bir bayağı zor bu. Ama bu oyunu ben bir kere bitirdim. Ee, siz de de bitirmeye çalışacağız. Eskiden bu yalara zor geliyordum. Bakalım paslanmış mıyım oyunda. Bu oyunu iki üç kere bitirdim diye hatırlıyorum. Bir kere de bitirmiş olabilirim. Belki banlanıp hiç bitirmemiş de olabilirim. Hop. Hop. Allah. Hemen. Hüp. Dedik. Uy. Düşme. Düşme ya. İşte burada anlayan da yaz. Hemen kapıyı kapatayım da içeriden ses gelmesin. Evet. Ben yine oraya gelip ki. Arkadaşlar iki dakikanın sonucunda geldim. Bir dakika böyle bir şey oldu. Mızlaca yine. Video dışında bu arada hiç düşmedim. Video şanssızdaymış. Ee, burada bir taktik var. O taktiği tabii yapamayacağım. Onu biliyorum. Bak her gittiğinde kendini geriye doğru çek buraya. Hoppala. Hop. Burada böyle. Burada tabii ki de burada böyle atlayıp bakın o gösterdiğim taktiği burada yapabilirsiniz. Tam bu tarafta yapın. Bir de burada. Bu tarafta yapmanız gerekiyor bir de. Burada zaten kendinizi diye çekip buradan böyle çekin ya kendinizi. Çünkü böyle yapacağınız burada. Biraz zor bir hareket. Biraz zor yani. <gasps> Düşüyordum. Bu oyunda bu, buralarda banlananlar. Bu oyunu oynayacaksanız internetinizin çok iyi çektiği bir yere geçmelisiniz. Ve internetinizin olması lazım. Çünkü Roblox'a oynayabilmek için.
Ee, çünkü internet gidince banlanıyorsunuz. Burada ben bir kez daha banlanmış mıydım acaba ya? Yok, daha yayında banlanmıştım ama. Ve oyunu kapatıp iki gün oynamamıştım. <laughs> İki gün müydü, öyle bir şeydi. Cidden ben bu oyunda paslandım mı? Eskiden bu oyunda ben çok proydum. Buralar zor, yoksa zorlaştı bu oyun. Oyun mu zorlaştı, ben mi çürüdüm? Allah çürüdüm diyorum, paslandım. Hop. Cidden buraya çok zor. Ben hemen buraya gideceğim. Ay. Ay yine geldim buraya. Arkada hıyar sesi geliyor olabilir. Şu an şurada yapayım. Video çekeceğimi bildiğinden hıyar mı yiyor, bir şey yiyor. Evet, hıyar yiyor, hıyar sesi. Tutturamadım şu an. Yine düşüyordum. Cidden ben buraya paslanmışım. Evet, paslandım. Eskiden buraya iki dakika geçiyordum ben. Ben geçeyim buraya. Geçmeyi becerdim sonunda. Oh, hey, uç, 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 oy, oy. Oy. He, tamam. Bir daha te, bu oyunu oynayacaksanız telefonunuzu ekranı sizi rahatsız etmemeli. Çünkü bu oyunda ekrana dokunarak yapıyorsunuz her hareketi. Burada aslında şöyle bir taktik var. Nasıldı ya? Buraya böyle atlayıp geriye buraya uçuyordunuz. Yok ya. Öyle değildi. Ya şuraya atlamanın, ikinci yere atlamanın kolay bir taktiği var. Buraya böyle atlayıp atlayabilsem ama ondansa burada böyle atlarsanız daha kolay. Evet. Hadi. Hoppala. Ya o çarpma şeyini hiç sevmiyorum. İkinciye çıkması kolay. Ama üçüncüye işte sıkıntı olan yer. Ha, çekiç nereye gitti? Çekiç sıkıştı. Bir dakika. Arkadaşlar çekiç kaldı orada. Çok güzel. Şimdi en baştan başlamak zorundayım. Of, bu oyun eskiden böyle değildi. Bu oyun eskiden böyle değildi. Burada bu şey yoktu bile. Çıkışmıyordu çekiçte.
Evet, bu oyun artık bozulmuş. Kim yap? Heh, tamam, düzeldi. Nasıl düzeldi anlamadım ama neyse. İnşallah bir daha sıkışmaz. Yoksa cidden oyunu kapatacağım. Altıncı dakika buraya geldim. Heh. Geldi bu. Tamam. Hatta devam. Ah, en sevmediğim en sıkıntı yer. Bura çünkü çok zor. Çocuk aşağı düşüyordu. Hop hoppa. Hoppa. Tutun. Hop. O da şöyle atla. Bak şu tabelanın olduğu yere dikkat edin. Hoppala. Bir de <laughs> tamam. Hoppala. Al işte. Ya li lo le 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 li lu le le la. Hop. Tamam. Geçtik. Tam geçtik şimdi de şuraya. Bak birazdan en sıkıntı bölgeye gidiyoruz. Birazdan en sıkıntı bölgeye. Çok az kaldı, evet, çok az kaldı. Burada böyle. Hayır hayır gitme. Hayır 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 hayır. Burada böyle uçalım. Bak. Hayır. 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 Of ya. Buraya kadar düştüm. İki yıl sürecek bu video. İki yıl, iki yıl, iki yıl. Ben bay geçip geleyim. Bu videoda burada sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. En aşağı düştüm çünkü.